Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü falımıza. Bakalım tutmuş. Ne dilek ettiyseniz, ne niyet ettiyseniz tutacak, kabul olacak. Ve 3 vade sonra gerçekleşecek, sizi mutlu edecek. Çünkü tutmuş, zor açtım. Şöyle bir açıyorum. Bakın o kadar ferah. Sıkıntıları fincanın alt tabağına yığmışsınız. Fincanın kendisi pırıl pırıl, cıvıl cıvıl bir döneme girmişsiniz. Ya adım atmışsınız ya atacaksınız. Çok yakındır yani, vadesi bile yok. O yüzden de bu şekil çıkmış. Yalnız hamile haberi alacaksınız. Bir kişi hamile. Bu da sizi çok sevindirecek, sizi etkileyecek olan biri bu. Çok güzel, çok da bereketli bir çocuk olacak. Nasipli bir çocuk olacak. Böyle bir görüntü var ve tertemiz. Cıvıl cıvıl kalabalığınız var. Bir şeyin kutlamasını ailecek yapacaksınız. Sıkıntılardan kurtulduktan sonra çok ferahlayıp güzel bir şeyin kutlamasını ve çok da güzel ilerleyeceksiniz. Hem dışarıda kutlama var hem hanenin içerisinde. O kadar ki ferahlı, o kadar ki güzel zamanlar sizi bekliyor gözüküyor. Yılanlarınız dışta kalmış bakın. Bakın. Esmer esmer 5 tane yılanınız var. 4'ü esmer, bir tanesi kumral. Güzel bir ev çıkmış. Ya ev taşınacak, ya ev alacaksınız ya da yeni bir ev yapacaksınız. Çünkü evle ilgili tertemiz bir gelişme çıkmış. Bu da sizi çok güzel etkileyecek. Cıvıl cıvıl olacaksınız. Çünkü çok uğraş göstermişsiniz. Mücadele vermişsiniz ve mücadelenizin sonucunu da alacaksınız. Almak üzeresiniz. Henüz daha almamışsınız ama aldıktan sonra zaten bütün sıkıntılarınız yok olacak. Maddi ve manevi sıkıntıları arkada bırakıp ve çok da güzel, huzurlu bir şekilde ilerleyeceksiniz. Yalnız şunu söyleyeyim. Düşmanlarınız var. Hem de çok, bakın. Fincanın içinde vardı 4 tane, 5 tane hatta. Fincanın alt tabağına bakın. Yılanlar birbirlerini diftiyorlar. Hem de bir tanesi ayaklı, çok tehlikeli. Bak birbirleriyle kavga ediyorlar. 3 kişi. Yakın bir zamanda 3 kişinin kavga haberini alırsanız bilin ki üçü de kötü. Çünkü üçü de yılan çıkmış ve birbirlerini didişiyorlar. Size sıkıntı vermeyecekler artık.
Dışarıda kendileri sıkıntılarla karşılaşıp birbirlerini yiyecekler. Bunun haberini alacaksınız. Kalbinizden, gönlünüzden iki tane güzel şey geçmiş. İki tane istediğiniz şeyler var. Bunlar gerçekleşecek. Bir tanesinin 2 vadesi var, ötekinin 6 vadesi var. Ama gerçekleşecek. Çok da sevineceksiniz, çok da mutlu olacaksınız. Çünkü cıvıl cıvıl oluyorsunuz. Zaten kalbiniz, içiniz, dışınız bir bir insansınız. Çok pozitif enerjiniz var. Ve bu enerjinizle dışarıdaki insanları çok güzel etkiliyorsunuz. Kalbiniz o kadar temiz çünkü. Onun temizliğiyle güzel mükafatlar, güzel mükafatlandırmalar göreceksiniz. Özellikle partneriniz, sevdiğiniz ya da eşiniz, bu kimse. Onunla birlikte çok güzel yol kat ediyorsunuz. Çok da başarılarınız var ve yükselmeler var. Ayağınıza engel olmak isteyenler olsa da o engelleri aşıp yükseleceksiniz. Çünkü çok hırslı ve çok azimlisiniz. Başarıyı elde edeceksiniz. Ay çıkmış, küçük bir ay. Küçük bir dileğiniz kabul olacak ve yürekten sevineceksiniz küçük olsa da. Parça parça da elinizden sıkıntılar yok oluyor. Ödeyeceğiniz ödentileriniz var, borçlarınız var yani. Onları parça parça ödeyeceksiniz ve rahata kavuşacaksınız. 3 rakamı size uğur getirecek. Bunu aklınızda tutun. 3 rakamı aydınlıkta çıkmış. 3 vade sonra güzel bir kalabalık çıkmış. Güzel bir şeyin, olayın kutlaması çıkmış. 3 vade sonra da büyük bir balığınız çıkmış. Yani bu üçler size çok çok önem, çok çok da güzellikler getirecek. Bu anlama geliyor fincanda ve o kadar da güzel, o kadar da ferah olacaksınız. Özellikle inatçı kişiliğinizle çok başarılı olacaksınız. Çünkü güneş üstünüzde, güneşin yansımaları üstünüzde ve ferahlamalar üstünüzde ve bu ferahlamalar da size nasipleri getiriyor. Kalben rahatlayacaksınız. Maddi konuda rahatlamalarınız var. İstikbal konusunda çok da güzel, çok da pırıl pırıl bir gelecek sizi bekliyor gözüküyor. Özellikle bol bol nasiplerle. Sık sık telefon görüşmesi yoğun olacaksınız. İşiniz yoğunlaşacak ve boş zamanınız hiç kalmayacak gibi duruyor. Bu da sizi birazcık yoruyor ama sonuçta mükafat da mükemmel oluyor. O yüzden de birazcık daha yorulacaksınız ama güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Ve ailecek birbirinize kenetlenip sıkıntılarınızı attıktan sonra çok güzel yol ilerleyeceksiniz. Bu da size çok iyi gelecek. Özellikle fincanın alt tabağı. Bakın.
Fincanın kendisinde sıkıntılarınızı yok etmişsiniz. Bunda da yok edeceksiniz. Bakın parça parça. Bir surat çıkmış. Tertemiz bir suratınız var. Güzel bir suratınız var. Etrafınızdakiler insanlar üstünüze üstünüze gelmişler. Sıkıntı vermişler. Bunları atıyorsunuz ama. Bunları atıyorsunuz çünkü etrafınızdaki yakınlarınız bunlar uzak kişi değiller. Bunlar resmen hepsi birbirinden beter. Didişiyorlar, sıkıntılar vermeye çalışıyorlar, kıskanıyorlar, çekemiyorlar. Özellikle büyük bir para var. Bunun üzerinde tartışma gibi böyle şeyler var. Düşmanlıklar var. Paraya bakın burada, burada düşmanlıklar var. Ama ne kadar engel olmaya çalışsalar da bu para size gelecek. Siz de rahatlayacaksınız. Bu para size gelecek ama belirli bir kısımları da bölünecek. Büyük bir parçası size geliyor ve rahat edeceksiniz. Hedeflerinize ulaşıp çok çok da mutlu olacaksınız. Özellikle bir tane esmer bir düşmanınız var. Ayaklı yılan. Her şeyi o. Onun yüzünden sıkıntılar o insanları tetikliyor bir şekilde. Kendi gibi kötü yapmaya çalışıyor. Arkada kalmış maşalarını kullanmaya çalışıyor. Ama siz buna çok fazla şans vermeyeceksiniz. Çünkü bilincinde olacaksınız. Ona göre davranacaksınız gözüküyor. Zeki bir insansınız çünkü. Ve üstünüzden yükü, sıkıntıyı atıyorsunuz. Ve yavaş yavaş da olsa rahatlamalar var. Özellikle 3 parça bir tarafta, 2 parça bir tarafta. 5'e bölünecek büyük bir şey var. Büyük bir şey gelecek size. Büyük bir nasip ama 5'e bölünecek. Bölünene kadar da bayağı bir sıkıntılar verecek ama sonuçta temize bağlanacak. Siz de rahat edeceksiniz. Çok kafanız şişmiş çünkü. Sırtınızı çevirdiğiniz insanlar var. Kırgın olduğunuz insanlar var. Bunlar yakınlarınız, uzak kişiler değiller. Haklı olaraktan kırılmışsınız. Ama bunları aşacaksınız üstünüzden. Aşıyorsunuz. Siz yükselmeler yaşadıkça onlar kıskançlıktan daha böyle kudurcuk oluyorlar. Daha böyle sıkıntı vermeye çalışıyorlar ama mesafenizi koruduktan sonra size hiçbir zarar veremeyecekler. Siz de bu sıkıntılardan kurtulup temize döneceksiniz. Çünkü kafanız çok şişmiş ama temizde gözüküyor. Temize çıkacak gözüküyor. O yüzden çok fazla durmayın üstünde. İsmin içerisinde U harfi kim varsa herhangi bir yerinde sevineceği bir olay var. Sevinecek, sizinle paylaşacak. Hep beraber mutlu olacaksınız gözüküyor.
İki tane müjdeli olayınızı peş peşe yaşayacaksınız. Sıkıntıdayken tabii ki de. Ama atıyorsunuz sıkıntıları. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Buradan size taş enerjilerimi gönderiyorum. Bir an evvel mutlu olun, huzurlu olun diye. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.